Serbest Vuruş YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir pazar günü diliyorum. Trabzonspor'umuz bugün son çalışmasını yaptı. Yarım saatlik dilim basın mensuplarına açıktı. Ardından tabii ki özellikle Hatay'a gidecek olan kafileyi belirleyecek. 21 kişilik kadroda bakalım kimler olacak. Bu arada Nenad Bjelica'dan flash bir Pepe açıklaması geldi. Merak edilen bir konuydu. Ne zaman takımla birlikte çalışmalara başlayacak? Ne zaman biz onu sahalarda göreceğiz? İdeal 11'in içerisinde göreceğiz. Bu sorunun cevabını da Nenad Bjelica'nın en azından verdiğini sizlere söyleyelim. Önce isterseniz antrenmana kimler katılmadığıyla başlayalım. Hüseyin Türkmen biliyorsunuz sağ üst arka kas yaralaması sebebiyle sakatlığı devam eden bir oyuncu. Fernandes bireysel olarak çalışmalara devam ediyor. Önümüzdeki hafta Nenad Bjelica'nın ifadesine göre önümüzdeki hafta Fernandes takımla birlikte çalışmalara başlayacak. Orsic'in tedavisi devam ediyor. Zaten sözleşmesi dondurulmuş bir isim. Pepe özel antrenmanlara devam ediyor. Larsen bel bölgesinde kas spazmı tedavisi sürüyor. O da bugün antrenmana katılmadı. Muhtemelen de bu haftaki Hatay maçının kadrosunda Larsen olmayacak gibi bir görüntü olduğunu sizlere söyleyelim. Birazdan tabii ki Pepe ile ilgili olarak yapılan özel açıklamayı, flash açıklamayı sizlerle paylaşacağım ama onun öncesinde Hatay maçına nasıl bir 11 ile Trabzonspor çıkar üzerinden biraz konuşalım. Ben kadroyu Beşiktaş maçı kadrosunu çok bozabileceğini düşünmüyorum. Tabii şu olsaydı, hani sakatlık, cezalı durum olsaydı belki kadroda bir takım değişiklikler yapılabilirdi ama kazanan takım, moralli takım, iyi takım her zaman sıkıntı olmadığı takdirde teknik direktörler çok fazla son kadroyu bozmazlar. Zaten Trabzonspor'un kazandığı bir maçın ardından Hatay maçına çıkılacak. Kalede Uğurcan Çakır, sağ bekte Mehmet, stoper mevkiinde Benkovic ve Ryan Bania, solda Eren Elmalı, orta saha kurgusu yine Mendy, Bakasetas, Bardi de olabilir, Abdülkadir Ömür de olabilir. Şimdi şöyle bir şey var. Bizi geçen hafta özellikle Beşiktaş maçında şu yanıltmıştı. Trezeguet'i yedek kulübesine çekip Trezeguet olmadan Bardi ile solda başladı. Yine aynısını yapabilir. Yani orta saha kurgusunu Mendy, Bakasetas, Abdülkadir Ömür, solda Bardi, sağda Visca, ileride Onuachu 11 ile çıkabilir. Ben çok değişiklik beklemiyorum ama hocadır. Belki antrenmanlarda bireysel olarak gayret gösteren oyuncusu varsa, yorgun olan varsa, hocanın kafasında rakibe göre rakibi bozma anlamında elindeki silahların içinde yedek kulübesinde kullanabileceği bir isim varsa muhtemelen tabii ki hoca oradan en azından bir yürüyüş yapabilir. Orada bir takım değişiklikleri yapabilir ama ben çok farklı bir 11 beklemiyorum Beşiktaş maçı kadrosundan.
Farklı bir 11 beklemiyorum. Bugün Trabzonspor özel uçakla deplasmana gidecek. Bakalım tabii ki 21 kişilik kadroda kimler olmayacak? Çünkü geçen hafta da biliyorsunuz Kourbelis yoktu. Bu hafta yine olacak mı? Ama şu bir gerçek, genelde teknik direktörler şunu da yapıyorlar. Hani oyuncuların küsmemesi adına, oyuncuların kopmaması adına bu tür böyle Trabzon'da bırakacağı oyuncuları değiştiriyorlar. Ben bu hafta Kourbelis alır diye tahmin ediyorum. Eğer performansında çok ciddi bir gerileme yoksa belki geçen hafta yedek kulübesinde oturttuğu isimlerden bazılarını almayarak onun yerine Kourbelis'i alabilir. Aslında şimdi dediğim gibi yani bizim şu an Nenad Bjelica'nın sıkıntısı 11 değil. Yanına alacağı 10 kişi, çünkü kadro geniş. Artı bir de sakatlar döndükten sonra hocanın biraz daha bu işlere kafa yorması gerektiğini net bir şekilde görebiliyoruz. Beşiktaş maçı önemliydi, kazandık ama bundan sonraki süreç bizim için daha önemli. En azından milli araya kadar Hatay, Pendik, Adana Demirspor maçlarından 9 puanı Trabzonspor cebine koyduğu anda en azından zirvenin en güçlü adaylarından biri olur. Bu maçlarda inşallah puan kaybı yaşamayız. Çünkü oyuncular hazır böyle iyi motive olmuşken, zirve yarışın içerisinde olma gayreti içerisindeyken alacağınız puanlar, rakiplerin kazandığı maçlar sonrası ara açıldı mı oyuncuları motive etmek de biraz zorlaşacak. Zirve anlamında konuşuyorum. O yüzden bu 3 maç bizim için önemli. İnşallah 9 puanı cebimize koyarak yolumuza devam ederiz. Trabzonspor'umuza başarılar dileyelim ve geçelim günün önemli açıklamasına, Pepe konusu. Tabi haliyle Nenad Bjelica bugün basın mensuplarının sorularını yanıtlarken antrenmanda Pepe konusuyla ilgili olarak da <clears throat> açıklama yaptı. Tabi yavaş yavaş oynamalı diyen var. Ne zaman oynayacak diyen var. Bir an önce sahalara dönmeli. Afrika Kupası'na giderse çok uzun süre oyuncudan faydalanamayacağız diyenler var. Ama Nenad Bjelica'nın ifadesine göre arkadaşlar milli aradan sonra aramızda olacak ifadesini kullandı. Bu milli aradan sonra aramızda olacak ifadesi milli aranın olduğu hafta mı takımla birlikte çalışmalara başlayacak, yoksa milli ara sona erdikten sonra mı? Milli aradan sonra demesi takımla birlikte ama saha anlamında mı bunu söylüyor? Takımla birlikte çalışma anlamında mı söylüyor? Hani o çok net değil ama en azından Adana Demirspor maçından sonraki milli aranın ardından oynayacağımız müsabakada muhtemelen bir 10 dakika, 15 dakika böyle azar azar üzerine koyarak direkt 11'de başlamak tabii ki zor. 90 dakika çıkarması zor çünkü 4-5 aydır futbol müsabakası oynamamış. Buraya gelirken bütün Trabzonsporlu oyuncuların ciddi bir yüklenme içinde olduğu, sezon başı hazırlıkları yaptığı bir dönemde o sadece 10 antrenmana katılarak geldi. Haliyle burada bir antrenman yapıp ardından ağrıları sebebiyle hani aşırı yüklenmelerden dolayı sıkıntı yaşamasının en önemli nedenlerinden bir tanesi o. O yüzden tabii ki Nenad Bjelica teknik direktörümüz bu planlamayı çok iyi yapacaktır. Oyuncuyu bir an önce sahaya atıp kazanalım derken bu geri dönüşü oyuncunun uzayabilir arkadaşlar. Burada çok iyi bir zamanlama yapması lazım Nenad Bjelica'nın ama kendi ifadesiyle birlikte milli aradan sonra bizle birlikte çalışmalara katılacak. Fernandez'le söyledik. Bir hafta sonra yani Hatay maçının ardından Fernandez takımla birlikte çalışmalara başlayacak. Bakalım orada Benkovic'i kesebilecek mi Fernandez? Hani çabuk form tutabilen bir oyuncu ama ben şahsi fikrim iyi bir Denswil hem Benkovic'ten hem de Fernandez'den daha çok katkısı sunar, daha faydalı olur diye açıkçası düşünüyorum. Tabii Rayyan Bania'nın son maçtaki performansı çok iyiydi. Onu bu dönem kesme şansı yok. Galatasaray maçının tam aksine bir felsefe ortaya koydu. Beklentilerin çok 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 önündeydi ama muhteşem oynadı. İnşallah bundan sonraki süreçte de adaptasyon sorununu tamamen üzerinden atmış. Daha iyi bir Baniya, daha uyumlu stoper ve yanındaki oyuncularla daha uyumlu bir Baniya izleriz dedik. Tabii Mehmet Can Aydın'ın performansı yine çok iyiydi. Ondan da bu karşılaşmada yine güzel şeyler bekliyoruz. Eren son maçta yine iyiler arasındaydı. Bakalım işte kanat organizasyonlarında Trabzonspor nasıl bir performans ortaya koyacak. Arkadaşlar şimdi tabii biraz hani mantıken baktığımız zaman neden geçen hafta Beşiktaş maçında hoca özellikle Trezeguet'i kesip Bardi'yi oyuna koydu? Evet, Bardi performansı çok iyi. Çok katkı sunuyor. Rize maçından beri yedekti. Sonra 11. Milli takımda da işler yaptı ama hani biraz böyle empati yapınca hocanın neden Trezeguet değil de Bardi'ye şans verdiğini düşününce olayın gerçek yüzü şu olarak ortaya çıkıyor. Bilmiyorum, benimle aynı görüşte misiniz? Görüşlerinizi bizlerle paylaşın. Çünkü Trezeguet ve Bardi farklı özellikler arkadaşlar. Biri kanat, diğeri 10 numara özellikli bir oyuncu. Ama Trezeguet'in en önemli özelliği içeri girerek, yani çalımla içeri girerek düz bir vuruşla ya da plase bir vuruşla gol yüzdesi ortalama olarak oldukça yüksek bir oyuncu ama orta yapma özelliği çok fazla yok. Daha çok ara pas ve içeri girerek vurmayı seviyor. Ama Bardi Onuachu'ya attırdığı Beşiktaş maçındaki o ilk golü şöyle bir gözümüzün önüne getirelim. Rakibi geldi, rakibin belini kırdı.
Çekti sağa. Düzgün bir ortayla birlikte Onuachu'ya güzel bir gol attırdı. İşte Onuachu'nun başarılı olabilmesi için, boy avantajını rakip stoperler arasında kullanabilmesi için kanatlardan bu tür organizasyonları duran toplar dışında da hem sağdan Visca ile solda yine Bardi ile beraber çok fazla yapmamız gerekiyor. Bu boy avantajı hem Onuachu hem Trabzonspor'a skor anlamında çok ciddi anlamda katkı sağlayacak. İnşallah Trabzonspor muhtemelen zaten hafta içerisinde de bu orta çalışmalarına Trabzonspor yeterince zaten yapmıştır diye düşünüyorum. Elbette ki korner atışları önemli. Elbette ki duran toplar çok önemli. Adrese paslar atılması gerekiyor. Yani Beşiktaş maçında hani bırakın sıçramayı, eğilerek, savunma <laughs> eğilerek kafa vuruşuyla gol attı. Onuachu gibi 2.01 boyundaki bir santraforu eğer kanatlardan beslerseniz çok fazla, en azından geçen ortalamalarına bakıyorum ben oyuncunun. Neredeyse %50, bakın santraforlar önemli ama %50 çok büyük bir bence oran. Yani attığı gollerin %50'sini kafayla atmış. Bu da gittiği takımlarda Belçika, Midtjylland'da gol kralı olduğu dönemlerde kenar ortalarında çok fazla yapıldı. Yani şu var, elinizde bir pivot santrafor varsa ona göre bir oyun sistemi benimsemeniz gerekiyor. Trezeguet'i yedek kulübesine çekip orada Bardi'ye şans vermesi, Bardi'nin elbette ki iyi bir performans sergilemesi bir etkendir. Ama asıl ikinci etken Bardi'nin de iyi orta yapabilme özelliğine karşılık Onuachu'yu daha fazla topla birleştirme arzusu vardır. Bakalım tabii dediğimiz gibi Hatay maçı önemli. Ardından Pendik, sonra Adana Demirspor ve araya gideceğiz. Bu araya kadar İnşallah Trabzonspor kayıpsız bir şekilde yoluna devam eder diyelim. Bu arada biliyorsunuz son videoda da bahsettik. İzlemeyenler varsa Trabzonspor'un bir yurt dışından takım alma düşüncesi var. Henüz proje aşamasında. Çünkü bölge olarak İngiltere deniliyor, Makedonya deniliyor, Bulgaristan deniliyor, Hollanda deniliyor. Yani oradan belki yani gidip İngiltere'den Premier Lig takımı alamayız herhalde. Championship olabilir belki ama şartları tabii ki uygun olması lazım. Trabzonspor hem oyuncu yetiştirme açısından hem transferde aldığınız genç oyuncuları mevcut dönemde oynatamadığınız takdirde onların gidip pişmesini sağlayabilecek hem de yarışmacı bir takım görüntüsü olacak bir takım alma hedefi var. Muhtemelen sezon sonunda daha somut adımlar atılır. Özellikle ülke seçimi, takım seçimi daha netleşir diye açıkçası tahmin ediyorum. Zaten isimler, takım isimlerini de öğrenirsek bu bilgileri de en azından sizlerle paylaşmayı düşündüğümüzü söyleyelim. Trabzonspor'umuza bir kez daha başarılar dileyelim. Videomuzu burada noktalayalım. Bir sonraki videoda yeniden sizlerle birlikte olabilmeyi diliyoruz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyelim. Şimdilik hoşça kalın.